Hani bazıları der, şöyle der. İlişkim çok güzel başlıyor, sonrasında bitiyor, kaçıyor adam. Aslında kaçmasının sebebi sizin orada kaygılı bir ilişki startını almanızdır. Yani ilişkide ilk başta her şey otel lobisi müziği eşliğinde başlar, sonra da travmatik olarak biter. <laughs> Yani arabeske bağlarsınız. Aslında bunun sebebi gayet basittir. Eğer sizin alt tabanda, kadınlar için söylüyorum, erkeklerle, babayla ilişkiniz zorsa, anne ve baba sorunlu bir ilişki yaşandıysa, o zaman işte burada kişi ilişkide kaygılı bir bağlılık, bağlanma.
Bu aslında şey mi? Erkeğin gideceğinden korkarak hareket etmek mi?
Evet, ona aynen o şekilde onu anlatıyorum zaten. Hemen daha fazla erkeğin üzerine gitme, sürekli arama, sürekli sorgulama, rekabet durumu ve değersizlik duygusundan kaynaklı acaba başka kadına bakar mı? Yok eski sevgili, yok eski eş gibi gibi, bunların hepsi tabii ki ilerleyen süreçte ilişkide artık adam güvenli bir bağlılıkta bile olsa kaygılı bir bağlanması olan bir kadınla bir araya gelemiyor. Çünkü bağlanma sistemi örtüşmediği zaman ayrılıklar oluyor. Yani burada sadece bir de ilişkilerde kadın ve erkek ikisi bir ilişki dans gibidir. Beraber bir valsi, bir tangoyu nasıl bir adım atarsın, o da bir adım atar. Sürekli kişi eğer efor sarf ediyorsa bir ilişkide ve o ilişkide diğer partner yoksa o zaman o ilişki yaşanma, ilişki değildir. Yani bazen evliliklerde de böyle oluyor. Kişi inanılmaz derecede bir taraf çok fazla efor sarf ediyor. Diğeri tamamen evlendim diye salıyor kendini, bırakıyor kendini. Yani adam kadınla ilgilenmiyor.
Genelde bu salan ve bırakan kısım erkek oluyor herhalde, değil mi?
Yani kadın da oluyor, erkek de oluyor ama genelde tabii ki toplumumuzda erkeklerin daha ön planda olduğunu görebiliyoruz. Burada şimdi yine Satürn döngüsünden bahsedeceğim. Yani 29 yaştan sonra artık karakter oluşuyor. Genç yaşta hani o ilk aşk, ilk heyecan 20'li yaşlarda o tutkuyla başlayan şeyler. Orada karakteri tam göremiyorsunuz. O insan size uygun mu değil mi anlayamıyorsunuz ve bir anda o aşkın hararetine, gençlikte de kan hızlı çalıştığı için hemen bir evlilikle taçlandırabiliyorsunuz bu ilişkiyi. Eğer ki karşılıklı gerçekten o iki kişinin ilişkisinde sevgi ve saygı devam ediyorsa o zaman o devam ediyor, o ilişki beraber gelişiyorlar. Birbirlerine sadakatle ve sevgi ve saygı çerçevesinde o ilişki büyüyor ve beraber olgunlaşıyorlar. Aynı şekilde ilerliyor ve o Böyle demlenen çay gibi çok keyifli oluyor. Fakat iki kişiden bir tanesi tamamen evlendikten sonrasında kendini kapıyorsa, işte sadece işten eve, evden işe geliyorsa, misal erkek için söylüyorum, kadınla ilgilenmiyorsa, kadının yüzüne bakmıyorsa, kadınla oturup konuşmuyorsa, sorumlulukları paylaşmıyorsa, işte o zaman ne oluyor? Kadın ya da erkek evde bulamadığını dışarıda aramaya başlıyor.
Bu genelde böyle kadınların ortak problemi sanırım. Evlendikten sonra kimi dinlediysem ya da mesela bununla ilgili Reels'lar da çekiliyor Instagram'da.
Ha, bilmiyorum valla.
İşte eşim geliyor elinde kumandayla oturuyor, sohbet etmiyoruz vesaire.
Bakmıyorum ben başkalarına. Ha ha ha. Evet, evet.
Erkekler neden evlendikten sonra böyle bir şekil alıyor?
Çünkü rahat. Yani neden? Kadın bütün konforunu veriyor. Bir anda anne statüsüne koyuluyor erkek. Yani diyor ki ah nasıl olsa evlendim. Bir de kadın her şeyi ben yaparım diye böyle Herkül kadınlarsa eğer, işte aman aman sen hani sen rahat et. İşte ben yemeği de yaparım, işe de giderim, parayı da getiririm. İşte yani burada da kendi onay duygusu eksiklikten kaynaklı Herkül olan kadınlar var. Bilinçaltı çok farklı çalışıyor burada. Yani doğru olan bence dengede olmak.
Doğru olan ne?
Yani biz tasavvufta da denge şarttır. Yani denge olmadığı zaman her türlü ilişkide problem olur. Evlilik uzun bir yolculuk. Tasavvufta eşi bir çift ayakkabının diğeri olarak algılar. Yani bir ayakkabının tekiyle siz yola çıkamazsınız. İlla diğerini de giyerek yola çıkmanız gerekiyor. Birbirinin eşi olursanız eğer, birbirinizi biri düşerken öbürü kaldıracak, öbürü destek olacak. Maddi ve manevi bir yolculuktur bu. Yani hastalık da vardır, bolluk da vardır, kıtlık da vardır. Fakat buradaki en temel olan durum, hani geçinmeye gönlün var mı? Sevgi ve saygı. Eğer sevgi var ama saygı yoksa ve kişiyi karşılıklı karakterini anlamıyorsanız, tanımıyorsanız partnerinizi, o zaman bu ilişki ölmeye mahkumdur.
İşte o kötü.
Çünkü kişiyi tanırsanız eğer, o zaman o kişiyle beraber bir yolu devam ettirebilirsiniz. Onun nerede zorlandığını ya da nerede hayatı kolaylaştırdığını çok daha iyi anlayabilirsiniz. O yüzden genç arkadaşlarım olsun, 35'ten sonra aşk çok daha başka, çok daha keyifli bence.
Daha çok farkına varıyoruz değil mi bazı şeylerin?
Tabii ki yani ne istediğini biliyorsun bir kere, deneyimin var.
Yani kadın ya da erkek bir masaya oturduğunda, yani bir bakışında ya da bir sohbetinde anlıyorsun yani, bence çok daha keyifli yani 20'li yaşlarda hani 20'nin bir heyecanı var. O heyecan da başka da yani bence 35'ten sonra aşk daha başka.
Son dönemde bir tartışma konusu var. Herkes şunu söylüyor. Erkek bir kadına para harcıyorsa emek harcamış gibi hisseder ve o kadını zor bırakır. Gerçekten böyle mi?
Şimdi değer bir kere nedir? Yani sizin değeriniz nedir? Değer algınız nedir? Bir erkek size para harcıyorsa sizin gözünüzde o değerli mi olacak? Ya da paraya sahip kadın, yani kadın çok görmüş olabilir. Para onun için hiç önemi yoktur. Ama asıl adamın sadakati önemlidir. Onun yanında olması önemlidir. Dostluğu ve iletişimi önemlidir. Değer ona göre odur. Yani bu kişiden kişiye değişir ve bu yaşa göre değişir, şeye göre değişir, kültüre göre değişir, maddi ve manevi pozisyona ve konuma göre değişir. Örneğin siz sıfır bir kadını, yani hiç ailesinde görmemiş, belli bir gelir ve iratta olmuş ama iştahı var. Daha fazla güç istiyor, maddi güç istiyor. O zaman bu kadının talebi daha güçlü bir erkek, daha paralı bir erkek olacaktır. Anlaşmaya ya da daha derin, detaylı bir keşfe gitmek istemez.
Kadınların talebi evet, hani değer görmek o çok ayrı bir şey, işte benimle ilgilensin, benim dertlerimle ilgilensin. Kadınlar bunu talep ediyor. Ama benim sormak istediğim şu: erkekler ciddi düşünmediği kadına bir harcama yapmıyor.
Evet,
Eğer erkek bir kadınla ciddi düşünüyorsa hem zaman hem para hem sevgi anlamında her şeyini veriyor ve bunu gerçekten çok büyük bir değer olarak görüyorlar ve o kadını bırakmak istemiyorlar.
evet.
Gerçekten böyle mi? O anlamda sormak istedim.
Şimdi tam tersi de var.
Hı hı.
Evet, bu böyle ama tam tersi de şu. Parayı vereyim de kurtulayım bu kadından. Yani bunu da duyduğum danışanlarım var. Yani neyse diyeti ödeyeyim de artık özgürlüğümü elde edeyim. Yani burada para bir değer, bir meta. Yani evet, para konuşuyor. Yani para kendini gösteriyor. Kadın değerli bir şey aldığın, kadına değerli bir şey verdiğinde evet bak ben sana bu değeri veriyorum, sen benim için değerlisin oluyor. Ya da zamanını ayırdığında mesela bazı erkekte var ki bir hata yaptığında karısına çok değerli eşyalar alır ki kadın sussun, ağzı kapansın.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum?
Aynen. Hatası görmezden gelinsin.
Yani hatası görünmezden gelsin. Kadın da memnundur, erkek de memnun. Bu bir iletişim biçimidir.
Ay çok çirkin. <laughs> Gerçekten çok kötü bir durum.
Evet ama bu şimdi bakın bu herkesin ilişki dinamiği farklı, biliyor musun?
Evet.
Yani o yüzden alan memnun, satan memnun diye eskilerin atasözleri, ben çok severim atasözlerini. Çok yerindedir.
Hocam size kim bilir danışmanlıkta kimler geliyor ve neler anlatıyorlardır. Çok merak ediyorum.
Onlar off the record, anlatmıyorum.
Evet, <laughs> onu biliyorum, sormayacağım o yüzden ama kim bilir neler duymuşsunuzdur ilişkilerle ilgili.
Evet. Burada önemli olan biz her tarafa hizmet ediyoruz. Yani yasak ilişkisi olan, kadın erkek ilişkisi bozuk olan, evliliği parçalanacak durumda ama toparladığımız ve tekrardan devam ettirdiğimiz. Aşk acısı var ama unutamıyor.